Merhaba. O kadın burada mı?
Kim?
Sanem Hanım.
Sabah buradaydı ama çıktı efendim.
Babamın suitinde kalıyor değil mi?
Evet efendim.
Ünal Bey de yanında mı? Onu da odasına alıyor mu?
Cansu'nun bir sorun mu vardı?
Evet, bir sorun var. Sanem Hanım'ın odasını derhal boşaltıyorsunuz. O kadını otelimde istemiyorum.
İsterseniz bu konuyu ofisimde konuşalım.
Bu otelin sahibi benim ve o kadını otelimde istemiyorum diyorum. Konuşacak bir şey yok. Eğer o kadını otele aldığınızı bir öğrenirsem hepinizi işten atarım. Anladınız mı? Hatta bu oteli kapatırım.
Ben evden ayrılıyorum.
Anlayamadım. Taşınıyor musunuz?
Biz değil, ben ayrılıyorum. Cansu'yla bir problem yaşadık. Çözemeyeceğimiz bir problem.
Üzüldüm. Hem de şaşırdım. Nereye yerleşiyorsun?
Şimdilik otele. Haberin olsun istedim. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Yerleşince, kendimi toparlayınca seni ararım.
Hoşça kal.
Hoşça kal. Hoşça kal Bülent.
Bekle, yardım edeceğim.
Hiç gerek yok.
Ben birazdan geliyorum.